Yalvarırım sevgilim. Hiç olmazsa ayda yılda bir olsun göreyim seni. İsterse senede bir gün olsun. Yalnız senede bir gün.
Sen ısmarlama söylenilen yeni bir türkü değil, gündüzden geceye devrilen zamansın. Sen yalancı yağmurların altında kalsan da sırılsıklam kalana dek gökkuşağı olansın. Sen, sen kar tanelerini avuçlayıp çığlıklar atan, çığ gibi büyüsün diye uçuruma yuvarlayansın. Sen, sen kırık plak, sessiz gramofon, bozuk melodi değil, dillerde pelesenk olmuş heyecansın. Sen çocuksu masumiyetlerle kızıllığa bürünen, yanaklarda kırmızı gelincikler açtıransın. Sen, sen kızdı mı volkan kesilen, sustu mu cennet, damarda alev misali çağlayansın.
Yeter ki gel bana, senede bir gün, senede bir gün.
Sen kelebek adımlarınla yürürken korkusuz, sevdan için savaşlar çıkaransın. Sevdan için savaşlar çıkaransın. Sen kağıt kesiği ince yara gibi sızlayan, geceleyin yürekte efil efil yanansın. Sen çağlamış gözyaşını sele döndüren, dolu vurmuş çiçekleri açtıransın. Sen kitapların içine gizlenmiş derkenar, nihayeti mutlu biten son sayfasın. Sen kendisine kapı, başkasına saray, yolumun her kesiştiği en mutlu ansın, ansın. Sen varlığınla hayat bahşeden eşsiz cevher, bin yıllık mesafeden okunansın. Sen ıssız bir yağmur damlası, avuçlarıma düşen, kurumuş gövdemde baharlar açtıransın.
Tam bu akşam böyle seni düşünürken çisil çisil bir yağmur başladı.
Şaka gibi.
Ağlasam kimse anlamaz, yüzüm gözüm sırılsıklam. Ruhumu söndürsün yağmur, yanıyorum Allah'ım. Yağmura yağmura yürüyorum, inadına, inadına.
Yağmura yağmura yürüyorum inadına, inadına. Yağmura yağmura yürüyorum inadına.
Sen mavi gözlerinle ufku tarayan, her notanın kalbinde yaşayansın. Sen melankolik düşler sarıp rüyana, avuçlarımda sımsıkı yaşamı kucaklayansın. Sen, sen şehrin silüeti gibi düşüp yüreğime, caddelerde bir tin gibi dolaşansın. Sen kararsız bir öpücük, şafakla gece gibi, her dokunduğun yere tan gibi doğansın. Sen eksik doğmuş güneşimin diğer parçası, kabus dolu hayatımda yeniden ışıyansın. Sen adınla dolaştığım köşe başlarında dilimden düşürmediğim sonsuz duamsın. Dilimden düşürmediğim sonsuz duamsın.
Ümitsiz yaşamak zor, severken ayrılmak zor. Kader böyle istiyor, dayan yüreğim dayan. Bu aşk hüsran dolsa da, hasret bizi yaksa da, unutmak zor olsa da, dayan yüreğim dayan. Ümitsiz yaşamak zor, severken ayrılmak zor. Kader böyle istiyor, dayan yüreğim dayan. Bu aşk hüsran dolsa da, hasret bizi yaksa da, unutmak zor olsa da, dayan yüreğim.